Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Gaziantep ili İslahiye ilçesi Güngören Mahallesi Muhtarı Rıza Yılmaz ve ağzası Ramazan Yılmaz ile tüm kamuoyuna duyurmaya devam ediyoruz. Hayır, muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Evet, e, amcam oğlu mu efendim ağzamız?
Evet.
Evet, amcam
Amcaoğlu. E, aday var mıydı efendim karşınızda?
adayımız vardı, sonunda çekildiler. Anlaşma anlaşma.
Çekildi. Adaysız oldu. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
İşte görüyorsunuz sayın izleyiciler. İki amcaoğlu mahallenin, mahalleye dönüşen köyün yapılmayan hizmetlerini yaptırmak için birlik içerisinde birisi muhtar olmuş, bir tanesi de aza olmuş. İnşallah bu hizmetler de muhtar arkadaşımıza ve aza arkadaşımıza nasip olacak diyoruz, değil mi efendim?
İnşallah, inşallah.
Şimdi biz de bu kamuoyunu bilgilendirmek için muhtar arkadaşımıza soracağız. Burası dağ köyüydü, mahalle oldu. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet, tabii.
Orman, orman köyü müydü bu efendim?
Evet, Ormanköy.
Orman köyü sayın izleyiciler. Ne dağ efendim bu dağın ismi ne?
Bu dağın ismi Şi Dağı. Bu yukarı Ekiz Dağı.
Ekiz Dağı.
Bu da ba Bağcası derik biz ona.
Evet, Ekiz Dağı'nın e, tepesine kurulmuş bir köydü sayın izleyiciler.
Evet.
Güngören gerçekten de güneş e, köyün üzerinde e, saat dört civarında güneş e, muhtarımın evinin içerisinde tamamına ay, e, vuruyor. E, güneş giren yere doktor girmez diyor, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Evet Rıza muhtarım. Bu mahallenin de ilk muhtarısınız.
Buyur.
Tarihe geçtiniz.
Evet.
Bundan, bundan sonra bu mahalle e, yani köylerin tüzel kişiliği kapatıldı.
Evet, evet.
Mahalle oldu. İlk mahalle muhtarı da siz seçildiniz. İşte zaten adaysız muhtar sayın izleyiciler. Ben araştırmacı gazeteci olarak da bu mahalle halkına, yani köy halkına çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik var. Aday bir tane çıkmış, sonradan çekilmiş, anlaşmışlar. E, köyün tamamı birlik içerisinde muhtar arkadaşımızı destekliyor. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Muhtarım, e, altyapımız, kanalizasyonumuz var mı?
Var.
Ne zaman yapıldı efendim?
bin dokuz yüz, iki bin dokuzda.
iki bin dokuzda.
iki bin dokuzda yapıldı.
Bir önceki muhtar yaptırdı değil mi efendim?
Evet. Evet, evet.
Evet. E, köy konağı muhtarlık odası yok.
Yok.
Hayır, yok.
E, evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımızı aradığımızda sorduk zaten. Köy konağı muhtarlık odası yok dedi. Evde görüşebiliriz Süleyman Bey dedi. Biz buradan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'e de sesleniyoruz. İslahiye Belediye Başkanı Kemal Vural'a da sesleniyoruz. Muhtarlara mutlaka çok amaçlı salon içerisinde toplantı e, salonu olan, efendim taziye evi, muhtarlık odası ve kütüphanesi olan birçok amaçlı salon yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Belediye başkanlarının seçimlerinde bunlar sosyal projelerinde vardı zaten, vaatlerde değil mi efendim?
Evet, var.
Evet, var, tabii var.
Yer istediler mi? Müracaat ettiniz mi muhtarım?
Yer istemediler. Biz müracaat ettik.
Evet.
Daha diğer de tespit ed- etmediler.
Gelip bakmadılar.
Gelip
Gelip bakmadılar.
Evet.
bakmadılar.
Biz e, mutlaka bu hizmetin yapılmasını istiyoruz. Muhtar geldiğinde misafirini ağırlayacağı bir yer olmalı değil mi muhtarım?
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Mesela bu Gaziantep'te kültür olmuş sayın izleyiciler. Yavuzeli, Nizip, O, Oğuzeli ilçelerin tamamında da röportaj yaptık. E, hemen hemen e, taziye evi yapılmayan Mahalleye dönüşen köy kalmamış.
Var daha.
Ancak bu İslahiye'de İslahiye'de e, birçok köyde yok.
Evet, İslahiye'de var. Yoktur.
Ama ancak muhtar arkadaşlarımız hep müracaat etmiş. Bu dönem inşallah yapacaklar değil mi?
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Çocuk parkımız var, gördük.
Evet var.
Var.
Evet, çocuk parkımız var. E, gençlerimizin e, basketbol, voleybol, futbol oynayacağı alanımız var mı efendim?
Yoktur.
Buranın içinde müracaat ettiniz mi muhtarım?
Hayır yok.
E, müracaat ettik. Genler de biliyor zaten, söz de verdiler.
Söz verdiler.
Evet, yapacağız dediler.
Sözlerinde, evet, sözünde durmasını istiyoruz. İşte siz de gördünüz, Yeniköy muhtarımız ne yaptık?
<laughs>
Dün röportaj yaptık, bugün yayınladık. Arkadaşımıza da selamlarımızı iletiyoruz. Bekar muhtarımız evlendiği zaman bizi de çağıracak. Biz de düğününde inşallah oynayacağız. Değil mi efendim?
İnşallah, inşallah. Tabii.
Evet. Evet muhtar. Ee, dere ıslahımız var mı?
Var.
Deremiz var mı?
Var.
Müracaat ettiniz mi?
Evet, deremiz var.
Evet, dere ıslahımız var yalnız bu aşağı tarafta bize bir zararı yok dere ıslahının.
Evet. Zararı yok değil mi efendim?
Evet.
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 Arazi yollarımız ne durumda efendim?
Arazi yollarımız yapılmamış.
Arazi yapılmadı.
Müracaat ettiniz mi muhtarım?
Müracaat ettik.
Müracaat ettik. Evet.
Evet. Buranın genel geçim kaynağı neye dayalı muhtarım?
Hayvancılık.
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 Evet. Bir de çiftçilik yani çiftçilikte çiftçilikte de bir şey yok.
Sayın izleyiciler. Evet, bir de çiftçilik. Çiftçilik ne ekiyorsunuz? Bir şey de kazanamıyor.
Çiftçilikte
Buğday ekiyor, biber ekiyor işte
Evet.
ektiğimiz ürünün karşılığını alamıyoruz.
Ağlamıyor.
alamıyoruz.
Çünkü neden? Az önce izlettim size. Mazot pahalı, gübre pahalı.
Evet, evet.
bin iki yüz lira sayın izleyiciler. Gübre bugün e, İslahiye'deki bütün vatandaşlarımız hep tarlada sayın izleyiciler. Ekinlerine, yani buğdaylarına gübre atıyorlar. O da tonu bin iki yüz lira.
Evet.
Buğdayın fiyatı ne kadar? sekiz yüz lira. Değil mi efendim?
Evet, doğru, doğrudur.
Mazotun fiyatı dört bin lira, dört lira diyelim.
dört bin lira.
Ee, yani çiftçimiz alnının terini, karşılığını alamıyor.
Alamıyor.
Onun için biz buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da işte bu köylülerimizin mahalleye her ne kadar mahalleye de dönüşse burası dağın tepesinde, İkiz Dağın tepesinde kurulmuş bir köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Çiftçilerimizin, köylümüzün mutlaka desteklenmesini istiyoruz. Kırsal köylerde mutlaka, zaten burada verimler de düşük. Mazotun en az yüzde elli indirimli verilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Tabii tabii doğrudur.
Zaten bu arkadaşlarımız ziraat odalarına bağlı.
Gübre bağlı.
Doğru mu efendim?
Evet.
Evet, evet.
Ziraat odalarına bağlı. Ziraat odası kaç dönüm hangi vatandaşımız yer ekiyor biliyor. Tapusuyla müracaat ediyor.
Biliyor. Hepsi tapu biliyorlar.
E, yılda zaten burası bir ürün alıyor.
Tabii tabii tabii.
Kaç litre mazot gider biliyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Doğru.
Yani ziraat odaları aracılığıyla bu işi çözebilir diyoruz. Bu ekonomik olarak kırsal bölgedeki köylümüzün kalkınması buna bağlı olduğunu belirtiyoruz.
Tabii tabii.
Evet, işte biz araştırmacı gazeteci olarak sayın izleyiciler köylerimizi ziyaret ediyoruz. Halkın sorunlarını işte yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz. Evet muhtarım, ee, az önce tanık olduk. Ee, muhtarımız hayvancılıkla geçimini temin ediyor sayın izleyiciler.
Evet, evet.
Çünkü muhtarlara verilen aylık ödenek yeterli mi efendim?
İmkansız.
Yetersiz. Aracının yakıtına dahi yetmiyor.
Tabii tabii tabii.
Doğru mu efendim?
Doğrudur.
İlçeye kaç kilometre mesafedeyiz?
yirmi yedi kilometre.
yirmi beş kilo.
yirmi yedi kilometre.
yirmi yedi.
Ee, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir'e
Valla doksan mı?
Ee, doksan kilometre.
doksan kilometre. İşte sayın izleyiciler, muhtarların e, hizmet almak için mutlaka il merkezine gitmek zorunda Büyükşehir Belediyesi'ne. Doğru mu efendim?
Tabii tabii.
E, su arızası olsa Gassi'ye gidecek. Altyapıda arıza olsa Gassi'ye müracaat edecek. doksan kilometre gidecek. doksanda gelecek. yüz seksen elli kilometre de orada yapar. iki yüz elli üç yüz kilometre yol yapar. Doğru mu efendim?
Evet doğrudur.
Yani verilen aylık ödenek araçlarının yakıtına yetmiyor. Yetiyor mu efendim?
Yetmez abi.
Yetmiyor. Muhtarların e, biz mutlaka S S K primlerinde yatırılmasını istiyoruz. Doğru mu efendim? Burada başlık attık.
Doğrudur.
Muhtarımıza da gösterdik sayın izleyiciler. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi, muhtarların S S K primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Doğru mu efendim?
Evet,
Evet doğrudur.
Evet.
doğrudur.
Muhtarların S S K primlerini devlet yatırmalı diyoruz sayın izleyiciler. Muhtarlarımızla bu konuda birlikte yürüyoruz. Akşam da e, Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu e, yine seçimlerden önce bir torba yasası çıkacak. İnşallah bu torba yasasına da muhtarların S S K primlerinin girmesi için muhtarlarla birlikte sesinizi duyuruyoruz.
Tabii tabii.
Evet. Çünkü sekiz yüz yetmiş bir liraydı, dokuz yüz iki liraya yükseltildi aylık ödenekleri. Bunun dört yüz on beş lirasını S S K'ya yatırıyor. Yarısını S S K'ya yatırıyor. Doğru mu efendim?
Yarısı evet yarısı.
Geri kalan para da işte aracının yakıtına yetmiyor.
E, yatıramıyoruz da çok zamanlar yatıramıyoruz.
Evet, yatıramıyor işte.
Evet.
Köye kim geldi, mahalleye kim geldi?
Yatırma.
Arıyor, muhtar arıyor. Değil mi efendim?
Tabii evet.
Bütün yetkililerin tamamı muhtar arıyor. Muhtarlar da işte mutlaka izzet ikramlarda bulunuyor. Bize de izzet ikramlarda bulunuyor. Muhtar arkadaşımız, kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet muhtarım. E, burası Kırsal Dağ köyüydü, mahalle oldu.
Evet. Evet.
Ormandan faydalanabiliyor musunuz?
Ormanda ne bir hayvancılıktan faydalanıyor. Başka bir faydalanıyor.
Hayvancılık faydalı. Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Kesim yok mu efendim?
Kesim yok.
Kesim yok bizde.
Ekim, koruma.
Ekim de yok. Koruma var.
Kim alıyor korumayı?
Aşağıda. Korumayı biz alıyoruz.
Siz muhtarlık mı olarak alıyorsunuz?
Evet.
Vatandaş mı? Muhtara mı veriyorlar korumayı?
Evet. Evet. Muhtara verirler. Biz de burada fakir kişilere veriyoruz.
Muhtara veriyorlar bunu.
Evet sayın izleyiciler, işte gör-, örnek muhtarımız. Yani kendisi aslında alıp şey yapabilir.
Evet.
Başka bir muhtarımıza sorduk. Ben dedi ormanı e, koruyorum, bekliyorum da kendi alıyorum dedi. dört yüz elli lira alıyorlarmış.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
dört yüz elli lira alıyor. Bu arkadaşımız da maddi durumu iyi olmayan vatandaşlarımıza dağıttığını belirtiyor.
Evet, doğrudur.
Evet, evet.
Türkiye'de örnek bir muhtarımız sayın izleyiciler. Biz daha önceden araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin her muhtarımızla röportaj yaptığımızda mutlaka mahallemizde, köyümüzde maddi durumu dar gelirli vatandaşlarımızdan muhtarlar ve ihtiyar heyeti olarak köyün ileri gelenlerden, maddi durumu iyi olanlardan yardım toplayarak bunlara yardım edilmesini istiyoruz. Yani e,
Tabii tabii istiyorum.
Tabii doğru.
bu dünya gelip geçici bir mekan sayın izleyiciler. Bu dünyada adil olan bir şey varsa her canlı mutlak ne yapacak? Ölümü tadacak. Doğru mu efendim?
Ölümü tadacak tabii.
Tabii doğru.
Bu dünyadan bir şey de götürmüyoruz sayın izleyiciler. Yani bu e, bırak şu köy, köyün tamamı benim olsa veya muhtarımın olsa vakti zamanı dolduğunda buradan göçüp gideceğiz. Yani dünya bizim olsa bir önemi yok. Onun için buradan ben bütün insanlara sesleniyorum araştırmacı gazeteci olarak. Mutlaka yardımlaşalım, dayanışalım, komşumuzun hakkını gözetelim.
Tabii.
Yani biz burada tokuz ama komşumuz orada aç, açık olmaz. Biz burada rahatsız etmememiz lazım.
Olmaz.
Değil mi efendim? Muhtarlara burada çok görev düşüyor.
Tabii.
Ben her muhtara bunu önceden söyledim. Birçok muhtar arkadaşımız Bunu yapıyor. Burada da bu arkadaşımız, biz daha ilk olarak röportaj yapmaya geldik. Zaten birinci dönem seçilmiş. Türkiye'de elli bir yıllık muhtarlarla röportaj yaptık. İsmail Ülgüdür amcamız Sivas'ın e, Gür ilçesinde Yaylacık Köyü muhtarımıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz. kırk bir yıllık muhtarımız şu anda da muhtar seksen dört yaşında Mersin Tarsus Tekke Mahallesi'nde Recai Dilbana, Dilbaz amcamıza da selamlarımızı iletiyoruz.
Maşallah.
kırk bir senede maşallah diyoruz. Değil mi?
Maşallah, maşallah.
Şimdi Ağzı arkadaşımıza bir söz hakkı verelim. Mahallemize ne yapılmasını istiyorsunuz?
Gel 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 geç.
Mahallemize bu taziye evi,
Orada durun arkadaşlar, röportajdan sonra geçeriz.
Evet.
taziye evi yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bu misafir odası, muhtarlık
Evet.
Yapılmasını istiyoruz.
bunu yapılmasını istiyor. Düğün salonu yok.
Düğün salonu yok.
Bu köyümüzün e,
Ne şey?
Bir dakika, röportajdan sonra geçelim.
e, ekinleri koyu vurmakta e, koruyor.
Evet.
Yani buranın dereye bir gölek yapılmasını istiyor. Her taraf dilekçemizi de verdik.
Evet, bak o onu ben şimdi dere için sordum, arkası gelmedi.
Bu dere için gölek vermesini istiyor.
Evet, derenin üst çıkış yerine biz gölet yapılmasını istiyoruz.
Dilekçemizi de, gölek yapılmasını istiyoruz.
Evet, buraya yapılmasını buraya istiyoruz.
Evet, aşağıdaki arazilerimiz sulu tarıma geçsin.
He. Su, su boşa gidiyor.
Doğru mu efendim?
Tarım arazilerinin sulaması için.
Evet. Evet.
Başka bir imkanımız yok bizim burada.
Müracaat ettin mi muhtarım? Müracaat ettin mi?
Müracaat ettik.
Evet ettik. Daha çoktan da ettik.
Ee, parti başkanı elinde, dosyası elinde duruyor.
Öbür muhtarımız da etti.
Daha hiçbir gidip gelip hiçbir şey yapmadılar.
Bir şimdi olmadı. Evet, buradan e, İslahiye ilçe AK Parti ilçe başkanından mı müracaat etmişsin?
Evet.
Evet.
Evet. Buradan evet.
Müracaat etmişik, dosyası önündedir.
Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak o arkadaşımızla görüşeceğiz. Ee, İbrahim Erdoğan arkadaşımız. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet doğrudur.
Evet. E, sulama göleti ile ilgili arkadaşlarımız müracaat yapmış. Bu müracaatlarını ilgili yerlere ulaştırılmasını istiyoruz. E, bu işte burası kırsal bir bölge. Mutlaka ekonomik olarak kalkınması için sulama göletlerine ihtiyaç var.
Vardır.
Değil mi efendim?
Evet.
Vardır tabii.
E, su da akıyor zaten.
Su boşa gidiyor.
Su akıyor, boşa gidiyor.
Ne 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 deresi diyoruz?
Şimdi sen
Bir, bir dakika arkadaşım. Ne deresi diyoruz bu dereye?
Bura bizim Çaypınarı Deresi diyoruz arkadaşlar.
Çaypınarı deresi akıyor.
Evet.
Güngören köylüsü bakıyor.
Evet.
Başkanım, onun için yani su akar köylü bakar cümlesini sizin bitirmenizi istiyoruz İbrahim Başkanım. Halk da size zaten müracaat etmiş. Doğru mu efendim?
Evet, evet doğrudur.
Doğrudur.
Evet, beyefendiye çevirelim e, kameramızı.
şimdi <clears throat> şimdi biz, ben üç tane koyu vurmuşum bir senede.
Kendinizi tanıtır mısınız beyefendi? Evet.
Üç tane bizim sularımız az.
Efendim isim ne önce kendinizi?
Mecit Yılmaz benim ismim. Köy, e, köy
Mecit Yılmaz. Akraba mısın muhtarımız?
Evet.
akrabayız, yani muhtarın akrabayız.
Amcaoğlu.
Amcaoğlu, evet.
Evet. Üç tane koyu vurmuşum. Her koyuya beş milyar ben masraf etmişim.
beş milyar, evet.
Evet. Şimdi üçünde de su yani alamaz şekle gelmiş. Yani suyumuz, yeraltı sularımız, kaynaklarımız az.
Evet. Evet.
Bize muhakkak bir gölet yapılması lazım.
Evet, onu zaten söyledik. Yani biz mutlaka gölet yapılmasını istiyoruz.
Evet. Gölet yapılmaz yani ben on beş milyar masraf ediyorum. Devamı da olmuyor. Şimdi devamı olsa evet.
Evet. Artı bir şunu belirteyim. E, bu tarafa alır mısınız Nermin Hanım? Teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak işte seçimlerden önce biliyorsunuz e, su kuyularına uydudan okumalı ön ödemeli su sayacı takılması gündeme gelmiş. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet doğrudur.
Evet. İşte araştırmacı gazeteci olarak, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak sayın izleyiciler, Türkiye'de her muhtarın ve vatandaşımızın sorunlarını yazdık gazetemiz aracılığıyla bunların ertelenmesini sağladık. üç yıl ertelendi biliyorsunuz. Doğru mu efendim?
Biz bunların ertelenmesini değil, iptal edilmesini istiyoruz. Çünkü vatandaşımız kendi imkanlarıyla kuyu açtırmış. Devlet bir de buna su sayacı taktırmak istedi. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Doğrudur.
Evet. O sayaçların ikincinin şeyi bin sekiz yüz liradan başlıyor, üç bin beş yüze kadar gidiyordu sayın izleyiciler. Zaten köylümüzün taktırma imkanı yoktu. Ne diyor? on beş liraya taktırdık diyor.
İmkan, imkanımız hiç yok.
Yani sizin için biz mücadele ediyoruz. Basın olarak arkadaşım. Anlatabildim mi?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet. Evet muhtarım. O zaman buranın gölet olması olmazı diyoruz.
Evet.
Gölet
Değil mi efendim?
Başka bir şey istemiyoruz.
olması şarttır.
Biz
Evet, başka bir şey
Başka bir şey istemiyoruz.
göletin olması.
istemiyor sayın izleyiciler.
Evet.
Halkımız, halkımızın ekonomik olarak kalkınması Güngören Mahallesi halkının gölete bağlı diyoruz.
Buranın gölleri.
Buradan yetkilileri göreve davet ediyoruz. İşte Ağzı arkadaşımız da görüyorsunuz. O da amcasının oğlu. Burada hep Yılmaz ailesi var. E, bu inşallah mahallenin ekonomik olarak kalkınması bu dönemde size nasip olacak diyoruz ve
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
muhtar arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Bekliyoruz. Biz de size teşekkür ederiz.